Evlerini almışlardır. İnşallah buradadır. Burada olsun ne olur. Kimse yok mu? Kapı açık. Aa!
Çocuk, evimde ne arıyorsun? Yoksa sınırsız mısın?
Ben. Yok. Kardeşimi arıyordum.
Kardeşini mi?
Ormanda kayboldu da burada sandım.
Demek o senin kardeşindi.
Kardeşim gördün mü teyze? Ne oluyor?
Senin elinden iş gelir mi? Ev işinden anlar mısın?
Anlarım. Kardeşim, kardeşimi gördün mü teyze?
Evet, kardeşin nerede olduğunu biliyorum.
Erman!
Şşt, bağırma, uyuyorlar. Uyandıracaksın sonra.
Kardeşimi göreyim. Ne olur bir göreyim. Kardeşim nerede uyuyor?
Kardeşinin yerini söylerim. Ama önce dediklerimi yapacaksın.
Ne yapacağım?
Evimin işlerini yapacaksın.
Tamam, yaparım.
Sonra vazgeçmek yok ama. Anlaştık mı?
Tamam.
Söylediğim işleri bitirirsen sana kardeşin nerede olduğunu söyleyeceğim.
Sonra kardeşimle eve gidebilir miyim?
Hadi geç içeri.
Ah, bulaşıklar da bitti. Sonunda seni göreceğim. Kardeşim, affet beni. Hepsi benim yüzümden. Annem de, babam da çok üzülmüştür şimdi.
Hadi siz uyuyun, ben sonra geleceğim yanınıza.
Erman kesin içeride. Niye bana kardeşim göstermiyor?
Bu odanın kapısını hiçbir zaman için açmayacaksın.
Ben, ben bulaşıkları yıkadım. Bitirdim. Kardeşimi görebilir miyim?
Anlaşma yaptık. Sana kardeşinin yerini evin işlerini bitirdiğin zaman söyleyeceğim dedim.
Peki, şimdi hangi işi yapacağım?
Yerleri, yerleri sil. Ama çok temiz olsun. Usul usul ova ova sileceksin. Tamam mı?
Tamam.
Hadi git şimdi, git, içeride leğen var, git al. Evin pırıl pırıl ışıl ışıl olacak. <laughs>
Neden bana böyle davranıyor ki? Yoksa babam hep hayat her şey karşılıklı derdi. Tabii ya. Teyze kardeşim buldu. Yedirdi, içirdi.
Benim de bunun karşılığını ödemem için işlerini yaptırıyor. Olsun. Kardeşimi eve götüreyim de. Zaten bunların hepsi benim yüzümden oldu. Daha önce evini hiç temizlememiş mi? Her yer leş gibi.
Uykunuz mu geldi? Karnınız mı acıktı? Acıktınız demek. Benim karnım da acıktı. Şşş, kıza söylerim. Şimdi size yemek hazırlar. Hiç merak etmeyin, tamam mı? Güzel. Güzel güzel sil, tamam mı? Sen yerleri sildikten sonra yere bal döküp yalayacağım. Ay senin sildiğin yerlere de bal döküp yalanmaz ki. Işıl ışıl olmamış.
Sildim teyze. Yerleri istediğin gibi sildim.
Beğenmedim. Tekrar sil.
Tamam teyze.
Ben senin teyzen miyim? Değilim. Sen bana bundan sonra... Hmm, yok yok. En iyisi sen bana efendim de. Efendim de, tamam mı?
Tamam teyze. Tamam efendim.
Bir daha söyle bakayım.
Efendim. Kardeşim, kardeşim nasıl? Efendim?
İyi. Şimdi onlara masal anlatıp uyutacağım.
Masal anlatıp uyutacakmış. Tuhaf bir kadın. Sanki masallardaki cadılar gibi.
Ben sana yemek hazırlayalım diyecektim. Onu söylemeyi unuttum. Çocuklar acıkmış.
Tamam efendim, şimdi hazırlarım.
Sen patatesleri, soğanları soy, ben yemeği pişiririm.
Kardeşim de acıkmış mı?
Acıkmış acıkmış. Kardeşini çok mu seviyorsun sen?
Evet, çok seviyorum.
Demek kardeşin için her şeyi yaparsın.
Hı hı.
Ah, ben de kocamı çocuğumu çok seviyorum.
Onlar uzakta mı?
Yok, buradalar. İkisi de evde.
Bu kulübedeler mi?
Evet, içeride uyuyorlar.
Ama ben geldiğimden beri kimseyi görmedim. Yoksa hasta mı oldular?
Yok yok, hasta değiller. Uyuyorlar. Hem onlar hiç hasta olmaz ki. Hadi hadi, patatesleri getir bana. Hadi.
Tamam efendim.
İlyas, Yunus'umuz uyanmadan ben kahvaltıyı hazırlatayım. Aa, bak babası. Yunus'umuz uyandı. İlyas, biliyor musun? Bu kızın evimize geldiği çok iyi oldu. Bütün işleri ona yaptırıyorum. Ben o kızla anlaşma yaptım. Evimizin işi bitene kadar bize yardım edecek. Evin işi hiç biter mi? Bitmez İlyas'ım. Bitmez. Hiç bitmez. Ben hemen size kahvaltı hazırlatayım. Ah, ah, ah. Kahvaltı yapmayalım. En iyisi öğlen ikisini birden yapalım. Olur mu İlyas'ım?
Ne olursa olsun bu sefer kardeşimi göreceğim.
Ben hemen geleceğim İlyas'ım. Bekle beni, tamam mı? Daha ne yapıyorsun sen? Yerleri silmeyi bitirdin mi?
Hı hı.
Bir iş daha var. Şimdi onu yap.
Başka iş mi?
Hadi dışarı çıkalım. Hadi.
Hadi.
Ne yapacağım ki burada?
Çatıyı süpüreceksin.
Çatıyı mı? Çatı süpürülür mü?
Süpürülür. Hep evin içi mi süpürülecek? Çatıyı da süpürmek lazım. Evim ışıl ışıl olsun. Hadi sen süpürmeye başla. Ben sana süpürgeyi vereceğim. Hadi.
Ben yüksekten korkarım ama ya düşersem?
Düşmezsin, düşmezsin. Bir şey olmaz. Hadi, hadi çık. Hadi çık. Ha? Çatının her tarafını güzelce süpür. Kiremitler parlasın.
Dudu abla! Ne yapıyorsun sen? Bu kızın ne işi var çatıda?
Bana ekmek mi getirdin?
Getirdim getirdim de. Dudu abla bu kız kim? Niye çıkarttın çatıya?
Çatıyı süpürecek.
Dudu abla çatı süpürülür mü hiç ya?
Süpürülmez mi?
Bu kulübenin çatısına insan mı çıkar? Ya çatı göçerse? Ya düşüp bir yerini kırsa ablacığım? İyi ki yetiştim. Kızım sen burada ne arıyorsun bakayım?
Kardeşim kayboldu. Bu teyze de kardeşimin yerini biliyormuş. Söylediği işleri yaparsam bana kardeşimin yerini söyleyecekmiş.
Ah Dudu abla ah! Senin babanın adı Hasan mı kızım?
Evet.
Kardeşinin adı Erman.
Yoksa kardeşim bulundu mu?
Bulunur. Hadi ben seni evine götüreyim kızım.
Kardeşim bulmadan eve gitmem.
Bulunur. Kardeşin de bulunur. Merak etme.
Ama bu teyze kardeşimin yerini biliyor. Kardeşim bu evde.
Dudu abla sen söyle. Kardeşi senin evinde mi?
İçeride işte, içeride.
Dur Dudu abla. Ah Dudu abla ah. Aklına ne geldi de şu yavrucağı bu oyunu ettin be Dudu abla?
Bunlarla mı konuşuyormuş? Hani evde eşiyle oğlu vardı? Ya kardeşim? Kandırdı beni. Yalan söyledi. Yalan.
Ekmeğimi getirdin mi?
Al ablacığım, al.
Beni kandırdın. Kardeşim burada değil. Hem evde kimse yok.
Yalan söyleme. İçeride kocamla oğlum var.
Tamam Dudu abla, tamam. Kocanla oğlun içeride. Gel. Hadi sen oğlunla kocanın yanına git. Hadi ablacığım. Ya hadi ablacığım. Hadi. Hadi.
Bu teyze deli mi?
Öyle demeyelim de.
İçeride kimse yok ama neden meraklandırma diye eve gönderdin?
Gariban o gariban. Acılı kız. Kimseye zararı olmaz.
Ama, ama beni kandırdı.
Bak işte sana oyun oynamış işte. Eşiyle çocuğunu yirmi sene önce bir kazada kaybedince aklını yitirdi. Hala yaşadıklarını sanıyor. Evinde onlar diye yastıklarla konuşup duruyor kızım.
O yüzden tuhaf demek. Ne olur kardeşim bulun amca.
Merak etme, kardeşin de bulunur. Hem sen bu köyden niye bu kadar çok uzaklaştın? Niye buralarda aradın onu bakayım?
Ben kardeşime kötü bir oyun oynadım.
Demek kardeşine bir oyun oynadın.
Evet.
Peki sen kardeşini sevmiyor musun?
Seviyorum. Seviyorum. Çok seviyorum hem de.
Peki nasıl bir oyun oynadın bakalım ufakla?
Kardeşimi önce saklayıp sonra bulacaktım. Babama götürecektim. Beni de sevsin diye. Ama kardeşim kayboldu. Benim yüzümden.
Anlaşıldı kızım, anlaşıldı. İyi de kızım, böyle bir oyun oynamak senin nereden aklına geldi bakayım?
Arkadaşım bir film anlattı. Filmde iki kardeş vardı. Aynı kardeşimle benim gibi.
Demek bu oyun filmden aklına geldi ha?
Ama çok pişmanım. Babama her şeyi anlatacağım eve gidince. Özür dileyeceğim ondan.
Aferin sana, aferin kızım. Bak ne güzel hatanı anlamışsın. Hadi gidelim biz, hadi. Köye kadar yolumuz uzun. Sen şu filmin hikayesini bana bir baştan anlat bakalım, hadi.
Peki amca.
Hadi başla.
Şimdi Ebru bana anlatmaya başladı hikayeyi.
Hı.
Filmde iki kardeş vardı. Aynı kardeşimle benim gibi.
Hı.
Babası küçük kardeşi daha çok seviyordu. Büyüğünü hiç sevmiyordu.
Selvim, güzel kızım. Çok korkuttun sen bizi. Canım kızım benim.
Baba, ben büyük bir suç işledim.
Hı. Biliyorum kızım.
Nereden biliyorsun? Daha anlatmadım ki.
Kardeşini dün akşam Dudu ablanın evinin orada buldular.
Siz nereden biliyorsunuz?
Sen yolda gelirken ormancı amcan telefon açtı. Ben de olan biteni dinledim tabii.
Ee, madem kardeşine bir oyun oynadın, gerçekten pişman mısın değil misin anlamış olduk.
Baba, affet beni ne olur. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum kızım. Ama bir daha seni sevmediğimi sakın düşünme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.